Sosis ve salam. Özellikle çocuklar severek tüketiyor şarküteri ürünlerini. Kimine göre lezzetli olduğu aşikar ama hileye de bir o kadar açık. Ne yazık ki sahtekarlar tarafından sosis ve salamın içine katılanlar akıl almaz gerçekten. En korkuncu da salam ve sosis tüketen çocuklarda bu katılanların lösemiyi tetiklemesi. Ve bugünkü gıda dosyamızda çok daha fazlası da var.
Mide bulandıran her şey sosis ve salama giriyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle.
Allah, bunu ilk defa duyuyorum.
Sosis ve salamda hile olabileceğini pek fazla düşünmüyorum. Ne olabilir ki?
Masum gibi görünüyor, lezzeti özellikle çocukları kendinden geçiriyor. Her ne kadar görüntü olarak cezbetse de sosis ve salam her türlü hastalığa davetiye çıkarıyor. Her ne kadar doğal gibi gelse de katkı maddeleri sosis ve salamda da bir hayli fazla. Aslında katkı maddelerinin yanında tarihi geçmiş etler ve sakatatlar da yine bunların içine giriyor.
Sakatatlar en fazla kullanılan tağşiş maddeleri. Dalak, böbrek, kemik tozları, tarihi geçmiş etler de kullanılabiliyor.
Sosis salam yer misiniz?
Çok fazla yerim.
Yemedim, yemeyi düşünmüyorum ya.
Kedime bile vermiyorum.
Sosis ve salamın hilelisinde neredeyse et yok. İçi sağlığa zararlı maddelerle dolu. Hatta yasaklı kimyasallar bile var.
Koruyucu olarak kullanılan sodyum metabisülfit ülkemizde şu anda yasak. Ama bunu maalesef sosis ve salamda görebiliyoruz. Çok fazla nitrit ve nitrat kalıntıları böbrek iflasına kadar yol açabiliyor. Beyin fonksiyonlarından tutun da vücuttaki böbrekler, işte karaciğer enfeksiyonları birçok etmene maalesef zarar verebiliyor.
Sahte salam ve sosis yüzünden vücutta biriken toksikler kansere davetiye çıkarıyor. Lösemiye de zemin hazırlıyor.
Sıklıkla bu sosisli ürünleri tüketen çocuklarda lösemi riskinin arttığını görüyoruz. Yani çok ciddi bir durum bu. Çocukluk çağı lösemisi ve direkt bir hastalıkla ilişkili.
Kuzenim lösemi hastasıydı. O da kesinlikle doktor tavsiyesiyle yemiyordu.
İçinde ne olduğu belli değil. Zehirleyecek bizi, kusturacak.
Kullanmamayı, yememeye dikkat ediyoruz yani.
Sürekli sosis ve salam isteyen çocuklarını geri çevirmekte zorlanan aileler için püf noktaları da var.
Baktığınız anda şöyle hafiften bir mat bir renk var. Bu doğal sosistir. Elastikiyeti dediğimiz gibi hafiften kırılgan olacak. Şöyle kırdığımız zaman kesitlerine bakabiliyorsunuz. İyi bir sosis yağ atıldığı zaman direkt papatya bitkisi gibi açılır. Ucuz olan sosis ve salamdan kesinlikle kaçınmalıyız. Doğal bir sosis ve salamın ortalama fiyatı, piyasa fiyatı 200-250 lira civarında. 20 liraya, 30 liraya, 40 liraya sosis görebiliyoruz.
Daha dikkatli olmaya çalışacağım.